Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Clash of Clans videosuna daha hoş geldiniz. Harekette bereket vardır dedim ve yeni bir video çekmeye karar verdim. Gördüğünüz gibi depolarda inci gibi maşallah dizdim onları, hepsini doldurdum. Dersime çalıştım da geldim. Bugün duvarları bitireceğim. Aynı zamanda da gördüğünüz gibi sezonda bitiyor, on altı dakikası var. Yani depolar bir daha dolacak. Şimdi hemen benim yükseltme yaptığım düzene geçelim. Video oradan devam edelim. Evet arkadaşlar, her şeyin açık seçik görüldüğü ve yükseltmelerin çok kolay bir şekilde yapıldığı düzen bu şekilde ayarlıyorum ben kendim. Size de bunu öneririm. Şu duvarları neyse sonra yaparım. Gördüğünüz gibi bütün depolar dolu, madenler de dolu. Ee, ordu kamplarının yükseltmesini bitirdim. Ee, sonra bu iki tane kışlada bebek ejderi açtım. Bu şekilde yeni gene e, videonun sonlarına doğru ordu yükseltmeleriyle devam edeceğiz. Ama şimdi e, hazır zaman da yaklaşıyorken şu duvarları artık bitirmek istiyorum. İki depoyu da zaten sıfırlayacağım. Bir daha dolacak. O yüzden hangisiyle bastığımızın bir önemi yok. Yani bu şekilde yükseltmeleri yapmak daha kolay oluyor. Laboratuvarda e, yıldırım büyüsünü vermiştim. O da bugün akşama doğru bitecek. İksir depomuz bitti. Altın deposunu devam edelim. Evet. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Artık ışıl ışıl on seviye duvarlarımız var. Ve benim bu oyunda <clears throat> en çok sevdiğim duvarlardan birisi bu. Birisi on bir seviye belediye binasının son duvarı. Şimdi arkadaşlar laboratuvarda şöyle baktığımızda yani benim adam akıllı düzgün savaşlar, işte tazı balon, ondan sonra e, okçu kraliçe yürüyüşleri yapmam için gereken yükseltmeleri yapmam. Bugün hesapladım. Yani öyle böyle bir ay, tam bir ay sürüyor. Şimdi bu şeyin bitmesini bekleyeceğim. on üç dakikası var. Sezon bitsin. Oradan video devam edelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Mücadelenin, yani sezon mücadelesinin bitmesine iki dakika kaldı. Ödüllerde almadığım sadece kara iksir var. Yani daha doğrusu almadığım değil, alamadığım. Çünkü depo dolu.
Alamıyoruz. Taş da çok eksik. Yani beş taş çok az bence. Bunlar da düzeltilmesi lazım. Yani mesela şurada var. Burada mesela tüccar var. Bunların bir inşaatçı iksiri işte iki yüz seksen beş taş falan. Hani sen satmaya kalksan en fazla elli taşa satabiliyorsun. Bu biraz saçma. Düşük olsa belki insan almayı düşünür. Yani şu anda benim alma gibi bir ihtimalim zaten yok da. Çünkü beşinci inşaatçıyı almak istiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi inşaatçılar da yatıyor. Gene ordunun ordu yükseltmeleriyle devam edeceğiz. Ee, bu kara kışlaları hiç aralıksız iki defa basacağım. İkisini birlikte basacağım zaten. Cadı açılacak. Sonra bir daha basacağım. Tazı açılacak. Ee, diğer ikisiyle kara büyü fabrikasını ve kara iksir deposunu e, basacağım bugün. Ondan sonra ganimet kasmak için oluşturduğum bir sadece bebek ejderi olan bir orduyla saldırı yapacağım. Daha sonra da kraliçe yürüyüşlü, e, şifacılı, duvar kırıcılı ve bebek ejderli bir orduyla savaş yapmaya çalışacağım. Aynı zamanda zaten e, yıldız bonus da var. Onu da tamamlamaya çalışırız. Şimdi bakalım kaç dakikası kalmış. Son elli saniyesi kalmış. Sezon mücadeleleri yani güzel avantaları var. Şu anda beş milyon ikisinden de avantası gözüküyor. Yani hesaplarıma göre benim yükseltmelerime yetiyordu yanlış hesaplamadıysam eğer. Bazen yanlış hesaplayabiliyorum. Yapacak bir şey yok onda da. Bakalım bir bitsin. Biz de bu arada şöyle diğer benim aktif olarak kullandığım düzeni ayarlayayım ben. Hı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet güzel gözüküyor. Her yer ışıl ışıl. Yani bu duvarı çok seviyorum ben. Sevdiğim birkaç tane duvardan bir tanesi. Bunu sürekli söylüyorum gerçi. Laboratuvarda akşam boşa düşer. Ben onu video dışında basarım. Onun dışında ilerleyen zamanlarda orduyla işim bittiği zaman iki tane inşaatçıyı hero'lara ayıracağım arkadaşlar. Aralıksız bir şekilde sürekli basacağım. Evet, sezon bitti. Ee, gayet de güzel. Aldık hepsini. Bazı ödüller de sığmadı. Aynen beş taşa onu verdi. Yapacak bir şey yok. Haddinden fazla da kara iksir var artık. Ee, ve savaş ligi başlayacak. Savaş liglerini de size çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Etkinlik gelmiş galiba. Aynen, savaş ligi başlamış, pardon. Buradaki etkinlikleri ben zaten kaçırmamaya çalışıyorum. Maalesef Sinsi Goblin'im olmadığı için. Aslında Bir tane sinsi goblin kullanmak istiyormuş. Ben bunu e, büyük iksiri, eğer çok önemli bir iksir olsaydı klan kalesine alarak yapardım. O şekilde oluyor diye, oluyor diye biliyorum. Ama e, maalesef çok da işe yarar bir şey değil. Şimdi arkadaşlar yükseltmelere geçecek olursak sadece iksirle yükseltme yapacağız. O yüzden ilk önce şunları basmak istiyorum. Yanlış yapmamak için de acele etmek istemiyorum. İki gün sonra bunlar bitecek. Bir iki gün sonra da bu bitecek. Yani hepsi zaten iki gün sonra bitiyor. Ee, kara iksir deposunu maalesef basamıyoruz. Yani yanlış hesaplamışım. dört yüz bin gerekiyor. Sıkıntı yok. Bunu savaşlardan falan da toplarız. Hatta bakayım. Yok ya. Şuraya bak. Aldığımız noktaya bak. Neyse. Sıkıntı yok. Hala basamıyorum. Değil mi? Aynen. iki milyon istiyor. Ee, ben şimdi güzel bir köy bulayım. Evet arkadaşlar. O kadar aradım ettim. Yani böyle bir ölü köy denk geldi. Yapacak bir şey yok. Ee, buraya saldıracağım. Hatta üçlemeyi bile deneyebilirim. Ama ganimeti riske atmak istemiyorum. O yüzden aşağı taraftan saldıracağım. X Y'lar da aktif değil. Şimdi şurada kraliçenin bir tur daha dönüp hava savunmasının yanına gelmesi aynen. Hadi be, kaçırdık. Yani hapşursak ölecek. Kaçırmamaya çalışıyordum aslında ama o hava savunmasını elemeyeceğim. Orada kaçtın, burada kaçamazsın diyecektim. dokuz canlı mısın arkadaş? Neyse, yapacak bir şey yok. İlla kafana mı atayım büyüyü? Büyü düşmanı. Büyü kalmadı elimizde. Ee, şöyle önce bir bebek ejderlerle alan temizliği falan yapalım birazcık. Şöyle hem öfkelerini kullansınlar. Bebek ejderler tek kaldıklarında öfkeleniyorlar arkadaşlar. Şimdi buradan kral, kraliçe atıyorum. Ee, dondurma büyüsünü kullanmayacağım. Kalede elektro var, kullanmayacağım. Çünkü bir dahaki saldırıda kullanacağım onları. Bekletiyorum arkadaşlar. Bir tane daha. Kralın özeline bastım. Ama kral galiba gidecek. Kralı kurtaramadık. Yapacak bir şey yok. Şimdi kraliçeye yardım etsinler diye sağlı sollu birkaç tane bebek ejder sallayacağım.
Aynı zamanda vakit kazanmak için şuradan da birkaç tane bebek ejder atabiliriz. Güdümlüye denk geldi. Yapacak bir şey yok. Tesla'ya bir tane bırakacağım. Kraliçenin özelliğini basacağım. Havan farklı yerlere odaklansın. Gerçi odaklanabileceği de başka bir birim yok. Çünkü full hava saldırısı yapıyoruz. Hemen gerek kalan orduları da şu köşeden salıyorum. Gayet güzel ganimeti vardı. Biz bu savaşı yaparken Nisan ayının şeyde başlayacak büyük ihtimal. Sezon müca-, e, sezon mücadeleleri başlayacak büyük ihtimal. Başlayacaktır. Bakalım, umarım güzel ödüller vardır. Onlara da bakarız. Zaten kahraman kitabı bir tane kesin geliyor. Ha, e, video ilk dokuz belediye geçtim de kahraman kitabını kullanmıştım ben ama bir tane daha gelecek diye kullanmıştım. Onu da kullandım. Neyse, üçlemeye gerek yok arkadaşlar. Kupa kasmıyoruz sonuçta. Gayet güzel bir ganimet. Diğer ordumuz da hazırlanmış ama ona geçmeden önce bir sezon mücadelelerine bakalım. Nisan sezonu başladı diyor. Yalnız e, görünüm çok güzel. Krala kost-, kostüm gelmiş. Çok hoşuma gitti eğer bu şekilde gözüküyorsa. Cidden yani altın bilet almayı hak ediyor ama maalesef alamayacağız. Gene altın ve iksir var. İlk başlarda kara iksir var. Zaten ilk başlarda çok bir şey olmuyor. Kahraman iksiri beş tane galiba. Bu gayet iyi. bir milyon altın. Peş peşe altın koymuşlar. on bin kara iksir. Yani inşaatçı altın zaten her şeyde oluyor. Bu ne? Süper iksir. Bu süper birlik yapıyordu galiba üç saat boyunca. Ee, bunu alabilirim. Bazen şeyler geliyor. Süper birlik etkinlikleri falan geliyor. Orada kullanabiliriz. Eğitim iksiri var. Zaten genelde her yerden e, ulaşabileceğiniz iksirler onlar. Bu da iyi. Kahraman kitabı var. Görünüm gayet de güzelmiş. Cidden yani. Sevdim. Kraliçenin de böyle bir görünümü vardı yanlış hatırlamıyorsam. Ve geçenki şeyde de şampiyonun böyle bir görünümü vardı. Yani bunların hepsini alıp da kombin yapılabilir. Gayet güzel. Neyse, hiç vakit kaybetmeden şu şeyi basayım ben. Aralarında pek fazla süre açı olmasın. Evet dostlar, şimdi yeni bir köy bulayım. Kraliçe yürüyüşlü bebek ejder saldırımıza geçelim.
Evet arkadaşlar, e, gayet güzel bir köy buldum. Buraya saldırmayı düşünüyorum. E, vallahi bilmiyorum sonuç ne olur. Ama hem ganimetiyle hem de köyle fazlasıyla e, max bir köy. Hemen şöyle yukarıdan saldırmayı düşünüyorum. Kraliçenin belediye binasını da almasını hedefleyerek. E, şöyle bir koridor temizliği için atacağım. Şuraya da bir tane bebek ejder atacağım. Şuraya bir tane. Şuraya da bir tane atacağım arkadaşlar. O köşeden de kralı salmayı düşünüyorum. Evet, şimdi kraliçeyi şuradan salarsak, yani umarım içeri girer. İçeri girmezse mahvolduk demektir. Evet arkadaşlar, menzile girdiği anda hemen şuradan duvar kırıcıları salıyorum. Duvar kırıcılar başarılı. Kraliçenin buradan içeri girmesi lazım. Şimdi vakit kaybetmemek amacıyla aslında salabiliriz ama birazcık bekleyelim. Şuraya bir tane daha bebek ejder atacağım. Kralı buradan salacağım. Geç kaldık arkadaşlar. Kraliçeye bir tane öfke atmamız gerekiyordu. Maalesef özelliğini kullandı. Yanlışlıkla kralın özelliğinde de bastım. Hayırlı uğurlu olsun. Artık çöp. Yani saldırıdan hayır geleceğini zannetmiyorum. Ve kral orayı alamadı. Bu hiç iyi olmadı. Neyse, daha fazla vakit kaybetmeden kraliçeye bir tane daha öfke ölmeseydin iyiydi ya. Elektroyu buradan salacağım. Bebek ejderleri de bu köşeden salacağım. Umarım yeterli olur. Yalnız olmayacaktır. Süre yetmeyecek çünkü çok eğlendik. Arkadaşlar daha kendimi alıştıramadım bu saldırılara. Yani o yüzden kusura bakmayın, pek fazla e, ilerleyemiyoruz.
Şöyle bir tane dondurma atalım. İlk yıldızımızı alalım. İnşallah time fail olmaz. Hayır hayır. Ya abi doksan dokuza kalırsın eyvallah da kırk dokuza kalmak nedir ya? Hayır. <laughs> Yapacak bir şey yok. Hayırlısı olsun ya. Ey Allah'ım yarabbim. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. kırk dokuzda kaldık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük videonun da sonuna geldik. Ee, videoya abone, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdiden iyi, iyi eğlenceler, iyi seyirler.